Herkese merhaba. Bugün size Matrix'ten bahsedeceğim. İçinde yaşadığımız gerçekliği bizi mutlu ediyor mu? Yoksa bu gerçeklik aslında bizim oluşturduğumuz sadece yanlış bir illüzyondan mı ibaret? Öncelikle içinde bulunduğumuz Matrix'in bizi mutlu edip etmediğini nasıl anlarız? Eğer biz devamlı olarak aynı tarzda insanları hayatımıza çekiyorsak, aynı olayları yaşayıp, aynı tepkileri verip ve hep aynı duyguların içinde, mutsuzluk içinde yaşamaya devam ediyorsak ve en kötüsü eğer bu mutsuzluğa alıştıysak, artık sanki bizim vücudumuzun bir parçası, hayatımızın bir parçası haline gelmişse, evet, yanlış bir realite içerisinde yaşıyoruz, yanlış bir Matrix içerisinde yaşıyoruz demektir. Yanlış diyorum çünkü sizin özünüze, hayatınıza, gerçek kendinize hizmet etmeyen her türlü durum, olay, düşünce gerçek değil arkadaşlar. İllüzyon. Peki ben bu döngüleri yarattığımı nereden anlayabilirim? Gerçekliğimizi elim olarak düşünelim. Burayı da beynimiz olarak düşünelim. Vortex alanımız bizim kendi inanış sistemimiz, duygularımız, davranış kalıplarımızla her an bir titreşim halindedir. Ve buralarda var olan düşünceler bizim realitemize yansır. Realitemizde can bulan olaylar, kişiler, kimlikler de aslında bizim vorteximizin içerisinde oluşturduğumuz Matrix kodlamalarımızdan ibarettir. Kodlama diyorum çünkü bunlar gerçekten bilgisayar kodlaması gibi DNA'mızda, o %2'lik bilim adamlarının dediği DNA'mızda mevcut olan kodlama ve inanışlardır. Bu kodlamalar bizim geçmiş yaşamlarımızdan geliyor olabilir. O hayatta alamadığımız derslerin ve ödevlerin bu hayatımıza yansıması veyahut da çocukluk döneminde ailemizde gördüğümüz ve yaşadığımız olayların hayatımıza yansıması, yetişkinlik ya da ergenlik döneminde yaşadığımız akut bir travmanın oluşturduğu etkiler de söz konusu olabilir. Yaşadığımız her olay ve deneyim bu kodlamamızda bir inanç sistemi olarak bir bir yer ediyor ve bizi oluşturuyor ve realitemizi oluşturuyor. Bizi oluşturuyor iptal ediyorum çünkü bizim gerçekliğimiz bu realite değil. Bizim gerçekliğimiz sadece ışık ve sevgi. Bizim gerçekliğimiz bir mucize. Çünkü biz çok güçlü varlıklarız.
Biz bu realitenin içerisinde yaşarken bizi mutsuz eden olaylarda insanları suçlamaya başlarız. Başıma böyle bir olay geldi çünkü hak ettiklerimi elde edemedim. Dünya güvenilmez bir yer. Ben yoksulluk içinde yaşıyorum. Dünya adil değil. Bunların hepsi arkadaşlar bir inanç sistemi olarak sistemimize yerleşip bizim benzeri olayları, duyguları ve yine aynı titreşimde olan benzer insanları hayatımıza çekmeye başlıyor. Benzer benzeri çekiyor. Dolayısıyla başımıza güvenle alakalı bir problem geldiğinde, kandırıldığımızda o zaman dönüp kendi içimize, kendi vortex alanımızdaki inanışımıza bakıp ben bu realiteyi yaratacak hangi düşünce sistemine sahibim ki böyle bir olay benim başıma geldi dememiz gerekiyor. Bu biraz sorumluluk istiyor. Çünkü böyle bir illüzyonun içerisinde yaşarken o kadar çok alışıyoruz ki bu şekilde hissetmeye, yaşamaya ve programlama, medya programlaması, kolektif bilinç o kadar çok pompalıyor ki bize negativiteyi. Sanki bununla yaşamak zorundaymışız gibi algılıyoruz. Ama cesaretimizi toplayıp kendi kalbimizle karşılıklı oturup içsel çalışmalar yapmaya başladığımız zaman, Carl Jung'ın dediği gibi gölge çalışmaları yaptığımız zaman insanın karanlığıyla yüzleşmesi çok çirkin bir hayvanla karşı karşıya gelip, göz göze gelip onunla yüzleşmesi gibidir diyor. Çok çarpıcı bir örnek ama kesinlikle hak veriyorum. Bundan 3 ay önce benim başıma böyle bir olay geldi. Çünkü yaklaşık 6 yıldır şifa çalışmaları yapıyorum, nefes çalışmaları, meditasyon çalışmaları yapıyorum. Şunu fark ettim ki ben bu çalışmaların hepsini aslında sinir sistemimi sakinleştirmek, kendimi iyi hissetmek için yapıyorum. İyi hissetmek ve mutlu olmak parodisi aslında seni gerçek düşüncelerinden, korkularından, duygularından uzaklaşmasını sağlıyor. Dolayısıyla sen kendine gölge çalışması yapamadığın zaman, korkularını, kaygılarını bastırıp daha da derinlere ittiğin zaman bilinçaltı düzeyinde bunlar rüyalarında ortaya çıkmaya başlıyor. Bunlar hayatında insanlar aracılığıyla aynalık yapmaya başlıyor sana. Bu defa diyorsun ki bunlar benim başıma geldi, benim bir suçum yok. Suçlu ya da suçsuz yok. Yani suçluluk psikolojisi ve utanç psikolojisi, bu da inanılmaz bir döngü yaratıyor. Öncelikle suçlamadan, utanç duygusundan, öfkeden, nefretten Arınmaya niyet edip, derinlerde, en derinlerde kendinize odaklanıp kalbinizle, ruhunuzla gerçekten benim hangi inanışlarım var? Neler beni korkutuyor ve kaygılandırıyor? Hayallerimi gerçekleştirmeme neler engel oluyor? Bunları tek tek tespit edip bulup yerlerine olumlu kayıtları yerleştirdikçe bu realitenin içerisindeki olayların, kişilerin, döngülerin değiştiğini göreceksiniz mucizevi bir şekilde. Hep hayal ettiğiniz, yapmak istediğiniz işin, gitmek istediğiniz o tatilin, vermek istediğiniz kiloların, hayatınıza çekmek istediğiniz partnerin aslında kendi DNA'nızda, inanç sisteminizde mevcut olduğunu, sadece bunu aktivasyon aracılığıyla inanışlarınızı değiştirerek hayatınıza alabileceğinizi bilseniz bir dakika durur muydunuz? Durmazdınız. Çünkü bir umutsuzluk ki, yani böyle bir umutsuzluk yok. Bende de vardı aynısı. Hayatımı değiştiremeyeceğim. Çünkü bu kurban psikolojisi. Hayatım değişmez. Hep bu şekilde her şey devam edecek, gidecek. Her şey dış kaynaklı. Dış kaynaklı olan şeyi ben nasıl değiştirebilirim ki? Değiştiremem. Burada ben kurban olurum sadece. Edilgen roldeyim. Ama ben sorumluluk aldıkça, kendi gücümün, yaratıcı gücümün farkına vardıkça bu defa kurban psikolojisi azalmaya ve gitgide yok olmaya başlıyor ve sorumluluk duygusu artıyor. Dolayısıyla başıma gelen her olayın sorumluluğunu aldığım için kendi inanış sistemlerimi düzenli aralıklarla kontrol edip dönüştürdüğüm için, bir transformasyon yaşadığım için hayatımda, bu da benim realitemde değişimlere ve dönüşümlere neden oluyor. Covid dönemi Türkiye'deydim, Antalya'daydım. Çok güzel bir işim vardı, çok iyi bir para kazanıyordum. Ama mutsuzdum. Mutsuzdum. Yani varlığımı anlamlandırma arayışım vardı. Ve olduğum yer beni tatmin etmiyordu. Sadece bir gecede, niyet ettiğim bir gecede cevapları bulmak için etrafımda sanki dikenli bir çit var da o çitlerden ben özgürleşmişim gibi hissettim. Evet, özgürüm. Ben özgürüm. Ben şu an hayatım için ne yapabilirim? Dedim ve Kanada'ya, Vancouver'a yerleştim. Burada kendime başka bir realite yarattım. Beni daha mutlu eden bir realite. Buradaki ben, benim geçmişten getirdiğim döngülerimden başka bir Merve'ydi. Daha sosyal bir Merve, daha çok dans eden bir Merve.
Daha çok kendiyle kalan bir Merve'ydi. Ve kendi içimde bu çalışmaları düzenledikçe, artırdıkça aslında hayatımda mucizelerle karşılaşmaya başladım. Kilo almak ve vermek problem değildi. Hayatımın aşkını buldum, evlendim. Kendi hayallerimdeki işi yapıyorum şu anda. Ve bunun gibi daha bir sürü mucizeler yaşadım ve yaşamaya devam ediyorum. O yüzden bu bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Sadece kendinize şefkatle yaklaşın. Şefkatle ve sevgiyle bu yola çıkın. Yol çok güzel. Yol çiçeklerle dolu. Yeter ki siz dikenleri ayıklamayı bilin. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.